Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Toka Challenge'ı. Tokalarımıza bakacağız. Merhaba Kayra.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Bize tokalarını gösterir misin kızım?
Bu kelebekli toka bu da
Arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
var.
Söyle bakayım. Önce onu söyle, sonra tokalarını göster.
Tamam. Bu kelebekli toka.
Ama bir şey söyleyecektin arkadaşlarına.
Ne?
Ne söyleyecektin?
Ee, diyecektim ki bur burayı beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
Tamam. Göster, söyle bakayım.
Bu kelebekli toka, bu papatyalı toka, bu çiçekli toka, bu unicornlu toka, bu da çiçekli toka, bu da e, bu da papatyalı toka. Ee, ve diğerlerini geçiyorum.
Evet.
Bunlar saçlı tokalar, bunlar taç, kaktüslü toka, ayıcıklı toka, elmalı toka ve bu da bebek toka, kirazlı toka, bu da kirazlı toka. Ee, başka bu da Barbie toka ikisi.
Ne yapıyorsun sen bu tokalarla? Satar mısın arkadaşlarına ya da hediye etmek ister misin?
Ee, bir tanesini hediye etmek isterim.
Tabii ki.
Ee, ama özellikle şunu.
Hangisini?
Bunu.
Tamam. <laughs> En kötüsünü hediye etmek istiyor. <laughs> Neden bunları hediye etmek istemiyorsun?
Yok.
Mesela şunu ya da şunu.
Aslında ikisini, üçünü de hediye edeceğim.
Tamam. Bu, bunlar ne?
Bilekliklerim.
Aa, onları kim sana verdi?
Hepsini. Bunları Esma verdi. Şunu da bunu kim vermişti anne?
Onu ben vermiştim sana.
Bu da bunu da sen vermiştin. Bu, bunu da babamın hediyesiydi.
Hmm.
İsterseniz bir tanesini verebilirim size.
Tabii ki.
Aslında şunu vermeyecektim. Şaka yapmıştım.
Hmm.
Aslında verecektim.
Hmm, tamam. Şunu.
Evet.
Tamam. Tokalarını bize göstermek ister misin?
Evet.
Bir göster bakayım.
Bunlar var. Böyle. Şunlar var. Bir de şunlar. Bunlar var. Bir de bunlar var. Böyle. Hepsi böyle. Bunlar da süs.
Hmm. Tamam.
Arkadaşlar, siz buraya gelseniz ben size çok güzel şeyler yaparım.
Ne yaparsın mesela?
Ee, saçlarını örürüm, tararım. Çok güzel yaparım saçlarını.
Tamam. Arkadaşlarına bay bay de bakayım.
Bay bay.
Onları seviyor musun?
Hı hı.
Ne yapmayı unutmasınlar?
Ee, beni bana like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı unutmasınlar. Bir de beni izlemeyi unutmasınlar.
Tamam, öpücük gönder onlara. <laughs>